Merhaba arkadaşlar. Ebru'nun El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle çok güzel bir tane bir modelle başlayacağız. Önce kenar modelini yapıyoruz. Ondan sonra çiçeğimize geçeceğiz. Şöyle bir kutucuk yaptım. İki tane kirpikten oluşuyor. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Bir, iki. İki tane yaptıktan sonra şimdi yan kirpiğin üzerine batıyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir geçiş yaptık. Ondan sonra bunun üzerine yine iki tane kirpik çalışması yapacağız. Şöyle bir, iki. Şu şekilde. Şimdi aşağıya iniyoruz. Buraya da bir tane kirpik yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi araya boşluk bırakıyoruz. Bir, iki, üç. Şimdi bu dağdan bir tane daha yapıyoruz. Yine aynı şekilde aynı yuvaya batıyoruz ve buraya iki tane şöyle kirpik yapıyoruz. Bir, iki, bu şekilde. Bu şekilde yapıyoruz. Yan tarafa geçiş yapıyoruz. Şu şekilde.
Bir köprü atıyoruz. İçine geri dönüş yapıyoruz. Ve şu ikinci kirpiğin tepesine batıyoruz. Ve buraya, şu araya iki tane kirpik yapıyoruz. Bir, şöyle iki, bu şekilde. Şimdi şu yuvanın içine geri dönüş yapıyoruz. Ayarlayalım. Böyle. Ve buraya bir tane kirpik yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi şu kurdalemizi ortalayalım. Çiçeğimizi ayarlayalım. Şu şekilde işaretimizi koyduk. Ve buraya boşluklar yapıyoruz. Sıklığını, aralığını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kendi modelinize, tülbentinize göre. Bu şekilde. iki, dört, altı tane yapmışım ben. Şimdi bir tane ortaya boşluk bırakıyoruz. Bir sonrakine köprüyle geçiş yapıyoruz. Bu şekilde. Bu köprünün içine geri dönüş yapıyoruz. Ve buraya altı tane kirpik yapıyoruz. Bu yuvanın içine. Şöyle biraz orta boy. Bir, şöyle iki. Elimizle de ayarlıyoruz. Üç, şöyle dört, beş ve sonuncuyu yapıyoruz. altı. altı tane yaptık. Şimdi buradan şu yuvamıza bağlayarak geçişimizi yaptık şuraya. Şimdi buradan yine böyle buradaki yaptığımız gibi altı tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yaptık. Şimdi yine bunun ilk başta yaptığım gibi buraya da köprülerimizi atıyoruz ve modelimize geçiyoruz. Ben buranın da köprülerini bitireyim. Buralarda yapayım. Ondan sonra çiçeğe gelince devam edelim. Evet arkadaşlar, baştaki yaptığımın aynısını bu sona da yaptım. Yine böyle iki tane kirpik arasına bir tane böyle boşluk, ondan sonra yine kirpik yaparaktan üste bağlamayı yaptım. Geri indim ve böyle araya boşluk bırakaraktan yine kirpiklerimizi yaptık. Şimdi herhangi bir renk kendiniz de tercih edebilirsiniz. Ben pembeyle yapıyorum çiçeğimi. Şu şekilde buraya ipimizi ilk baştaki kirpiğe bağlıyoruz. Ve yanındaki kirpiğe bir köprü atıyoruz. Şu şekilde. Alttaki o bağladığımız ipi de böyle arada ilerletiyorum. Ve buraya beş tane kirpik yapıyoruz. Geri dönüş yapalım. Ben sağdan sola yapıyorum arkadaşlar. Böyle geri dönüş yaptım buraya. Buraya beş tane kirpik yapacağım.
üç, dört, beş. beş tane yaptık. Şimdi yan tarafa geçiş yapıyorum. Yan kirpiğe. Şöyle hafif bir boşluk bırakaraktan şurayı bir keseyim ben ya. Net görünsün. Heh. Şu şekilde. Buradan buraya bir köprü attım. Ve şimdi buraya yaptığımın aynısını buraya da yapıyoruz. Şöyle bir köprü atıyoruz. Geri dönüş yapıyoruz. Ve bu yuvanın içine beş tane kirpik yapıyoruz. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. İkincimizi de yaptık. Şimdi üçüncüyü yapacağız. Yine buraya şöyle küçük bir geçiş yapıyoruz. Sonra bu ikisinin arasına bir köprü atıyoruz. Bu şekilde yine beş tane kirpik yapıyoruz. Şöyle bir küçük geçiş yaptık. Ve buraya geri dönüş yapıp beş tane kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç, ipim çıkacak. dört, beş. Buradan da kesiyoruz ipimizi. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir modelimiz oldu.
Şu kirpiğe batıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu kirpiğe batıyoruz. Bir köprü atıyoruz. Köprüden geri dönüşü yapıp beş tane şöyle kirpikler yapıyoruz. Daha sonra şuraya küçük bir geçiş yapıyoruz. Ve bu iki kirpiğin üzerine bir köprü atıp geri dönüş yapıp beş kirpik yapıyoruz. Yine buraya geçiş yapıyoruz. Son iki tane kalan kirpiğin üzerine şöyle bir yine köprü atıyoruz. Geri dönüş yapıp beş kirpik. Bu şekilde.